Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle Cities Skylines rehber serimize devam ediyoruz. Evet, en son serimizde şu alana Green Cities DLC'si ile gelen yeni evlerimizi kurmuştuk. Onlardan bahsetmiştim. Yeni bir endüstri bölgesi yaratmıştık hep birlikte. Şimdi çok fazla ev ihtiyacımız var. Önce bunları giderelim bir kısmını. Daha sonra size liseden bahsedeceğim. Şimdi önce bir build tuşumuzdan tek yönlü çift şeritli yolumuzu alalım. Şuraya bir 480 yolumuzu alalım. Şöyle şu alanımızı biraz genişletelim. Şu şekilde şuralara yine market yapacağız. 480 alıyorum. Şu kısma yolumuzu genişletiyorum. Buraları ev alanları yapacağım arkadaşlar. Ve tam şuradan zamanı bir durduralım. Şuradan tek yönlü yolumu alacağım. Şuradan şuraya 2400 olsun. Şu şekilde genişleteceğim. Tek yönlü yolumu buraya genişleteceğim. Bir sonraki bölümde size arkadaşlar landscaping ve disaster'lardan bahsedeceğim. Toprak şekillendirmeden bahsedeceğim. Ama şimdilik şuradaki bölgelere evlerimizi getirelim arkadaşlar. Şöyle 4'e 4 taktiğimize devam ediyoruz. Çok fazla ev ihtiyacı var. O yüzden evlerimizi yavaş yavaş yapalım. Şuraları market olabilir. Ya da şu kısmı market yapabilirim. Daha karar vermedim. Şöyle tek yönlü yolumu alayım.
Daha doğrusu şunu ben tek yönlü olmasın, bu çift yönlü olsun. Çift yönlü yol olsun burası. Şöyle birleştireceğim. Buralara arkadaşlar market yapacağız. Şöyle buraları market alanımız olsun. Çok fazla da toprağı birleştirmek istemiyorum. Paramız kalmamış. Biraz para gelene kadar bölge açmamız gerekiyor. Şuralara evlerimizi yapalım. Zaman devam etsin. Şuralara evlerimiz kurulsun. Yeni evlerimiz şu şekilde. Şu şekilde evlerimizi inşa edelim. Buralarda evlerimizi inşa olmuş. Buraları da doldurabiliriz. Evet, gayet güzel. Biraz markete ihtiyacımız var. Market ihtiyaçlarımızı şurayı dolduralım. Evet, gayet güzel oldu. Gelirimiz 1854 şu andaki gelirimiz. Evlerimiz yavaş yavaş doluyor ama su ihtiyacımız var. Şimdi şuraya 440'a 440'a şuraya kadar getirelim. 440'a 90 derece gelecek şekilde tamamıyla şöyle kaplayacak şekilde su ihtiyacımızı giderelim. Evet, daha ev ihtiyacımız var. Şuraları evlerle donatabiliriz. Evet. Biraz mağaza ihtiyacımız var. Onları da giderelim. Şurada bir mağaza açılmış ama park alanında köşede kalmış. Şuraları da dolduralım. Mağaza ihtiyacımızı giderilsin.
Foggy Hills. Şuraya da mağazalarımızı yapalım. Polis istasyonunun arkasına mağaza olmaz. Polis istasyonunun arkasındaki mağazayı sileceğim. Evet. Gayet güzel şehrimiz. Gördüğünüz gibi şöyle sinematik bir view izleyelim. Sinematik görüntü. Ürünlerimiz geliyor şehrimize. Gayet güzel bir şekilde. Roundabout kavşağımız çalışıyor. Şehrimizde evlerimiz yavaş yavaş inşa edildi. Gayet güzel oldu. Şehir evimizde inşa ettik. En son. Evet, endüstri ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar size eğitimden bahsedeceğim. Eğitim neden önemli? Ondan bahsedeceğim. Ama ondan önce bir şöyle size bir şey göstereceğim. Eğitim şu yüzden önemli arkadaşlar. Binalarınızın seviye atlaması ve endüstri ve commercial binalarınızda, yani satış binalarınızda, şu binalarda gördüğünüz gibi uneducated, educated workers, yani eğitimli çalışan da ihtiyacı olacak bu binalarınızın zamanı gelince. O yüzden bir lise yapmanız önemli. Biraz zamanı hızlandıralım. 2'de gitsin. Şehrinizin gelişebilmesi için nüfusunuzu eğitmeniz gerekiyor. O yüzden eğitim çok önemli şehrinizde. Gördüğünüz gibi benim şu anda educated çalışan istemiyor ama birazdan isteyecektir. Birazdan bunu isteyecektir. Şu anda 7500 param var. Biraz para birikmesini bekliyorum. O sırada yeni konutlar yapmaya biz devam edelim. Şöyle bir zamanı durduralım. Şuraya yeni konutlar inşa etmeye devam edelim. Şu bölgeyi ben, şu ortadaki sırayı şey yapacağım. Market binaları yapacaktım buraya ama buraya ev yapsam daha iyi olur. Market binalarını şu kenara yapabiliriz ya da şuraya yapabiliriz. Yani orta şeridi kullanmak istiyordum. Neyse, şurayı şöyle yapalım. Evlerimizi şuraya inşa edelim. 4'e 4 gelecek şekilde. Şöyle en azından nüfusumuz biraz da olsun artsın. Yeni milestone'umuza, yol taşımıza ulaşmış oluruz. Şöyle nüfusumuzu arttıralım.
Şuradan şöyle 4'e 4 gelecek şekilde şehrimi tasarlıyorum. Nüfusumu arttırmaya çalışıyorum. Şu şekilde 4'e 4 olsun. Şuradaki evler inşa olmuş. Şuraları da doldurabilirim. Şuraya da bir tane inşa edelim. Şurası da boş kalmasın. Evet, devam edelim. Nüfusumuzda endüstri ihtiyacı biraz da olsun var. Endüstri ihtiyacımızı şuradaki Briar Rose Park'ta gidermiştik. Hala burada endüstri üretimi gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şu anda paramız 9000 oldu. Üretimlerimiz başladı. Çiftlik üretimimiz başlamış burada. Gördüğünüz gibi. Domuz mu bunlar ya? Domuz koyun neye yetiştirmiyor bunlar? Vay gavurlar vay. Domuz yiyorlar. Neyse. İthal ederiz bize domuzları. Kendimiz yemeyiz. Evet. Şimdi ne ihtiyacımız var? Biraz nüfus ihtiyacımız var. Yeni binalarımız açılmış. Onlardan bahsediyor bana. Yangından bahsetmiştim önceki bölümlerde size. Yangın binanızı neden buraya yapacağınızdan bahsetmiştim. Enerji binalarınızı korumanız ilk aşamada çok önemli. Elektrik ve su tüketimine bakalım arkadaşlar. 42-49. Birazdan su ihtiyacımız olabilir. O yüzden yeni bir su yapmamız gerekebilir. Şu bölgeye arkadaşlar ben yeni bölgeye şey yapacağım. Şöyle şu zoning'den şuraya alalım. Şehrimizi genişletelim. Evet, ev ihtiyacımız epey karşılanıyor. Evet. Şuraya market yapacağız. Şuraya tam şu orta kısma ben market yapacağım yine. Market binaları.
Evet, Boomtown olduk arkadaşlar. Power at your fingertips başarımını da kazandık. Boomtown olduk. Yeni bölge alabileceğiz. Transport, artık otobüs hatlarımız açıldı. Feribotlar, yürüyüş turları, otobüsler, taksi, tramvay ve diğer posta servisleri açıldı. Endüstri paketiniz varsa eğer sizde ore endüstri, yani maden endüstriniz açılmış oluyor. Yeni polisiler, yeni yasalar geldi. Recycling, geri dönüşüm, recreational use, extra insulation, no electricity for the heat, ısı için elektrik kullanma, ısı için elektrik kullan ya da bu seçenekler geldi. Free Wi-Fi seçeneği geldi. Yeni kavşaklarımız açıldı arkadaşlar Boomtown'da. Bunları bir sonraki How to nasıl yapılır serimize göstereceğim. Feribot yollarımız açıldı ve su ısıtma borumuz da açılmış oldu. Yeni boru tipi. Artık nüfusumuzu ısıtabileceğiz. Bu sayede sıcak su sayesinde, yani doğal gazla ısınmış olacaklar. Öyle düşünebilirsiniz. Elektrik yerine sıcak su kullanacaklar. Boomtown'da yapmış olduk. Bu arada yeni paketimiz, yeni açılmış olan milestone'umuz açılmış oldu. Şimdi 51 paramız var arkadaşlar. Size eğitimden bahsetmiştim. Şimdi hemen bir lise yapalım arkadaşlar. Bir lise yapalım. High School, ben eski tip okul tipini seçeceğim. Ben de birçok paket var. Public Library, kütüphane koyabiliriz. Ya da Creative Arts yapabiliriz. Ama ben şuradan High School, şu eski tip ilkokulu, liseyi, pardon, liseyi seçeceğim. Ve şu bölgeye arkadaşlar, bu tarafa değil, sağ tarafa değil de trafiğin aşağı kısmı akmasını istediğim için tam şu köşeye koyacağım. Tam şu köşeye şöyle bir tane yapalım. Şöyle bir tane yapalım. Gördüğünüz gibi halk mutlu oldu. Çünkü eğitim geldi. Nüfusumuz artık eğitim alabilecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar park ve plazalar açılmıştı bizim milestone'umuzda. Onlardan da bahsedeyim size bu bölümde. Ondan önce şöyle bir milestone'umuza bakmak istiyorum. Tiny Town'da park alanları açılmıştı. Yeni park alanları. Şimdi size park alanlarını yapmanın neden gerekli olduğundan bahsedeceğim. Çünkü park alanları gördüğünüz gibi şu küçük park heykel atlı heykel binasına geliyorsunuz. Park ve plazalar diyor. Oradan arkadaşlar kendinize park seçiyorsunuz. Mesela Ben bir tane park yapmak istiyorum. Plazalar diyelim. Plazalardan başlayalım. Ağaçlı plaza var. Piknik masalı plaza var ve Paradox plaza var arkadaşlar. Paradox plaza en ucuz plazalardan bir tanesi. Bunu yapabilirsiniz. Mausoleum bende tabi ek paketlerden gelen gördüğünüz gibi Anıtkabir'e benzer Tribune şeyi var. Anıtkabir'e benzer Tribune 3. Bu şekilde ekstra şeyler indirdim. Bunları siz indirebilirsiniz. Symmetry Square, simetrik meydan, daha sonra Single Tree Square, tek ağaçlı meydan gibi şöyle park alanlarınızı güzelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunlardan bir tanesini kullanmak istiyorum. Lüks Obelisk. Obelisk yapmak istiyorum bir tane. Gördüğünüz gibi epey geniş alanı etkiliyor. Bunu şehrimde bir noktaya kuracağım arkadaşlar. Mesela şurası olabilir. Şurası tam onun için uygun. Her bölgeyi alıyor. Bu bende tabi yüklediğim asetlerden geliyor arkadaşlar. Obelisk yapacağım. Buraya Rusty Radio Tower, radyo kulesi inşa edelim. Bu tamamen görsel amaçlı, herhangi bir entertainment vermiyor. Ama bu entertainment veriyor. Luxor Obelisk. Tam şuraya arkadaşlar inşa edeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı da geniş bir etki alanı var şehirde. Tam şuraya inşa edeceğim arkadaşlar ve şehrim mutluluk kazanacak. Şöyle inşa ettim. Şimdi size göstermek istediğim bir kısım toprak değerleri. Land value, şu para işaretine gelip bakarsanız gördüğünüz gibi şu toprak mesela beyazdan koyu yeşile doğru ilerleyecek ve toprak değerleri artacak. Toprak değeri arttıkça da o bölgenin binalarının daha bir sonraki seviyeye daha çok vergi kazanabileceğiniz yeni binalar inşa edilecek. Yani toprak değeri arttıkça kazanacağınız vergi de artıyor. O yüzden park alanları yapmanız önemli. Mesela şöyle zamanı biraz ileri oynatalım. Zaman biraz oynayalım. Gördüğünüz gibi mavi alan genişledi. Çünkü biz bir park alanı inşa ettik. İsterseniz bir tane daha inşa edelim. Park alanlarının öneminden bahsedeceğim size. Şöyle bir heykelimize de bakalım nasıl gözüküyor. Şuraya bir tane obelisk inşa ettik. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Aynı İstanbul'da olan bir obelisk inşa etmiş olduk. Park alanlarına geleceğim. Şimdi buradan Paradox'un Paradox'un plazasını inşa edeceğim arkadaşlar. 100 entertainment veriyor ve çok ucuz gideri var. Bu Paradox plazasını da yine belirli bölgelere inşa edeceğim. Mesela şuraya inşa edebiliriz. Şu alanın da değerini arttırmak için yine merkeze yakın şuraya Paradox Plaza'yı tam şu köşeye inşa edebiliriz. Şuraya inşa edelim ya da şuraya mı yapsak? Hemen obeliskin yanına olsun. Şuraya yapalım bir tane. Şimdi size göstereceğim Land Value'den. Şimdi bakın, Paradox Plaza'yı inşa ettim. Birazdan mavi alan genişledi gördüğünüz gibi. Orta kısımlarda daha koyu mavi oldu. Ve siz park yaptıkça bu alanlar gitgide daha çok genişleyecek. Yeşil alanlar daha çok artacak. Toprak değerim de 11'e çıktı gördüğünüz gibi 11'e. Bu şekilde binalarınızın seviyesini arttırabiliyorsunuz. Mesela şurada bir bina ikinci seviyeye ulaştı. Gördüğünüz gibi şunlar mesela birazdan ikinci seviyeye ulaşacak. Gördüğünüz gibi artıyorlar. İkinci seviyeye ulaşmış bir bina şuraya inşa ediliyor. Parklar bu yüzden önemli şehrinizin gelişimi açısından. Şöyle mesela ikinci seviyeye ulaşmış units binası, üniteler binası ikinci seviyeye ulaşmış. Gördüğünüz gibi zenginler yaşıyor. Mustang Shelby kullanıyor adam. Adamın Mustang'i var. Gayet güzel oldu. Şuraya su gelmiyormuş. Okulumuza suyu ulaştırmamışız. Hemen su ihtiyacını giderelim okulumuzun. 440 yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ileri doğru çekiyorsunuz ve tüm alanı kaplamış oluyorsunuz. Şöyle okulumuza da su gelsin. Şimdi ev ihtiyacımız epey arttı. Ev ihtiyacımız var. Şuralara evlerimizi yapalım. Şuralara şöyle evlerimizi inşa edelim. Şöyle 4'e 4 gelecek şekilde yapıyorum ki evlerimin boyutu daha şekilli, şukurlu olsun diye. Hatta şöyle yapalım. Bu sefer önemsemeyeceğim. O kadar ince uğraşmayacağım. Şuraya kadar yapsın. Evet. Şuraları yapabiliriz. Şuraları şöyle boş alanları dolduralım. Yeni evlerimize ihtiyaç var. O yüzden evlerimizi inşa edilsin.
Land Value'ye tekrar bakarsak para işaretine, dolar işaretine gördüğünüz gibi orta kısımda epey toprak değeri arttı. Giderlerimiz de artıyor tabii ki. Ama bu toprak değerini arttıran en güzel malzemelerden biri bu park alanları arkadaşlar. Toprak değerini arttıranlar. Mesela ben burada Dining Clock Plaza varmış. 13 gideri var. 10.000'e yapılıyor. Akşam yemeği plazası. Şöyle bir şey inşa edebilirim. Bu neye benziyor bir bakalım. Dining Clock Plaza. 24 metrekarelik akşam yemeği plazası iş buluşmaları için güzel diyor. İş buluşmaları dediği için şu iş bölgesine inşa edebilirim onu. Şuraya bir yere, şunun karşısına inşa edebiliriz. Tam şuraya aslında inşa etsek güzel olur. Dining Clock Plaza'yı şunun karşısına inşa edeceğim. Bakayım şu heykelin ne kadar yer kaplıyor. Aynı onun eşit yer kaplama alanı var. Dining Clock Plaza'yı tam karşısına, tam şöyle karşısına inşa edeceğim. Şöyle bir bakayım ne kadar yer kaplıyor bu. Tam şöyle karşısına inşa edeceğim arkadaşlar. Karşı oldu mu? Tamam. Evet, tam karşısına inşa ettim. Mesela şimdi burada toprak değeri artacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprak değeri şimdi birazdan artacak. Dining Plaza'yı da inşa etmiş oldum. Toprak değerine bakarsak tekrar buraları artmaya başladı. Burası neredeyse yeşile yakın olmaya başladı. Şuradaki bölgeler. Şu şekilde akşam yemeği plazasında burayı inşa ettik. Gördüğünüz gibi bu şekilde bölgenizi arttırabilirsiniz. Bölge değerinizi. Yukarıya su gitmiyormuş bu arada. Yukarıya su gitmiyor. Yeterince suyumuz yok. O yüzden bir tane su pompası almamız gerekiyor. Water Pumping Station'dan bir tane daha şuraya su pompası inşa edeceğim. Tam şuraya. İkincisini inşa edelim yanına. Bağlandı mı?
Evet, bağlanmış. İkinci pompayı inşa ettik. Tabi bu pompaları çok yakın yakına koyarsanız buradaki su fazla çekiliyor ve su sıkıntısı çekebiliyorsunuz. Ama ilk etapta iki pompanın büyük bir etkisi olmayacaktır. Sewage treatment, su giderleri. Yine su giderimizi şuraya bir tane daha inşa edelim. Tam şuraya inşa etmek istiyorum. Bir tane daha yanına. Şöyle bir tane daha su giderimiz olsun. Bunları yapalım ki şehrimizin ilk ihtiyaçlarını giderelim. Elektrik sıkıntısı varmış. Elektrik, bir tane de enerji üretmek için inşa etmemiz gerekiyor. 19.000 paraya ihtiyacımız var. 58 megawatt elektrik tüketiyoruz. 49 megawatt'ta giderimiz var. O yüzden bir tane rüzgar gülü acilen inşa etmem gerekiyor. Onu da buraya yapacağım. Hemen şu yolun ağzına bir tane koyalım. 60 oldu. Bir tane de şuraya koyabilseydim iyi olacaktı. Param yetmediği için elektrik giderlerini karşılayamıyoruz. 60.000. Rüzgar gülünü şimdi geçici olarak yapıyorum ki elektrik ihtiyacımı karşılayabileyim diye. 5400, 6000 olsun paramız. Şöyle zamanı hızlandıralım. Bir tane daha rüzgar gülü kuracağım. Evet, 6000 oldu. Bir tane daha rüzgar gülümüzü şuraya koyacağım. Evet, gayet iyi. En azından elektrik ihtiyacımızı bir süre gidermiş olduk. Güzel. Size anlatmak istediklerim arkadaşlar bu bölümde toprak değerini arttırmak, land value'yi nasıl arttırabiliriz? Onlardan bahsetmekte, park ve plazalar, onlardan bahsettim. Eğitim neden önemli, onlardan bahsettim. Seviyenizi arttırmak için evlerinizin seviyesini arttırmak ve yeterince işçileri, eğitimli işçi sağlayabilmek için iş merkezlerinize, gördüğünüz gibi şuraya bir tane mobilya mağazası açıldı. Selin'in mobilya mağazası açıldı. Buraları işler bir şekilde tutabilmek için mesela şurada bir ünlem var. Ne diyor?
Not enough educated workers, yani yeterli eğitimli işçi yok diyor. O yüzden lise önemli. Yavaş yavaş bu bilgiler çıkacaktır. Şu anda lisemizde 435 öğrenci eğitim alıyor. Eğitimli alan kişi 51. Yavaş yavaş buraları dolacak. Gördüğünüz gibi eğitimli çalışan istiyorlar. Bakın kırmızıya döndü. Yeterince eğitimli çalışan olmadığı için bina seviye atlayamıyor. Seviye atlamış olan binalarda arkadaşlar çalışamıyor. O yüzden yeterli eğitimli işçiye ihtiyaç oluyor şehirde. O yüzden eğitim çok önemli şehirde arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.